Elektrikli araç dünyasında devrim yaratacak bir haberle karşınızdayız. BYD CEO'su sadece 10 dakikada şarj olabilen yeni tamamen katı hal pillerini tanıttı. Bu teknoloji elektrikli araçlarda yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Bu videodaysa BYD'nin duyurduğu bu çığır açıcı teknolojiyi tüm detaylarıyla ele alacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle BYD'den kısaca bahsedelim. BYD, özellikle elektrikli araçlar ve batarya teknolojilerinde lider konumda olan Çin merkezli bir şirket. Ürün yelpazesi sadece otomobillerle sınırlı değil, elektrikli otobüsler, enerji depolama sistemleri ve daha fazlasını içeriyor. Şirket, Tesla, Toyota gibi devlerle rekabet ediyor ve teknoloji geliştirmeye büyük yatırımlar yapıyor. BYD'nin duyurduğu yeni katı hal pillerse sadece 10 dakikada %100 şarj olabilme özelliğiyle dikkat çekiyor. Bu kulağa bilim kurgu gibi gelebilir. Ancak elektrikli araç teknolojisinde büyük bir sıçrama yarattığı gerçek. Peki BYD'nin katı hal pillerinin üretim süreci nasıl gerçekleşiyor? BYD'nin katı hal pillerinin üretim süreci hem yenilikçi malzemelerin kullanımı hem de ileri düzey üretim teknolojileriyle dikkat çekiyor. Bu süreç geleneksel lityum iyon pil üretiminden bazı yönlerden ayrılıyor. İşte adım adım üretim aşamaları. İlk olarak BYD sıvı elektrolit yerine katı elektrolit kullanıyor. Bu elektrolit genellikle seramik veya polimer bazlı bir yapıdan oluşuyor. Yüksek enerji yoğunluğu sunan katotlar ve daha güvenli metal anotlar tercih ediliyor. Lityum metal, katı hal piller için sıkça kullanılan bir seçenek. Bu malzemeler ultra ince tabakalar halinde işlenerek enerji yoğunluğunu artırıyor. Katı elektrolit özel bir kaplama teknolojisi ile ince bir film haline getiriliyor. Bu film hem yüksek iyon iletkenliği sağlıyor hem de kimyasal stabilite sunuyor. BYD'nin geliştirdiği bu yöntem elektrolit tabakasını geleneksel yöntemlere göre daha ince ve daha verimli hale getiriyor. Bir sonraki aşama katmanların birleştirilmesi. Katot, elektrolit ve anot katmanları bir araya getirilerek bir pil hücresi oluşturuluyor. Bu süreç yüksek hassasiyetli robotik sistemlerle gerçekleştiriliyor. Çünkü katmanların tam olarak hizalanması enerji kaybını önlemek için kritik önem taşıyor. Ardından ısıl işlem ve sıkıştırma aşamasına geçiliyor. Katı hal pillerin en önemli adımlarından biri hücrelerin birleştirilmesinden sonra uygulanan ısıl işlem. Bu aşamada katmanlar arasında kimyasal bağlar güçlendirilirken pilin yapısal bütünlüğü sağlanıyor. Ayrıca hücreler özel bir basınç altında sıkıştırılarak elektrot-elektrolit arasındaki temas optimize ediliyor. Son olarak BYD, katı hal pillerin güvenliğini sağlamak için her bir hücreyi termal, mekanik ve kimyasal testlere tabi tutuyor. Örneğin aşırı ısınma testleri, kısa devre simülasyonları ve hızlı şarj testleriyle pillerin performansı kontrol ediliyor. Yalnızca testleri başarıyla geçen hücreler paketlenip batarya modülleri halinde birleştiriliyor.
BYD'nin üretim süreci yalnızca performans ve güvenlik odaklı değil, aynı zamanda çevre dostu bir yaklaşımla tasarlanmış. BYD, üretimde kullanılan malzemelerin büyük bir kısmının geri dönüştürülebilir olmasına özen gösteriyor. Katı hal pillerin üretim sürecinde kullanılan yenilikçi yöntemler aynı zamanda enerji tüketimini önemli ölçüde azaltıyor. Ayrıca geleneksel pillerde görülen sıvı elektrolit sızıntısı gibi sorunlar katı hal pillerde tamamen ortadan kaldırılıyor. Bu da çevreye olan olumsuz etkileri en aza indiriyor. Peki bu pilleri özel kılan nedir? İlk olarak geleneksel lityum iyon pillerden farklı olarak sıvı elektrolit yerine katı bir elektrolit kullanılıyor. Bu daha güvenli ve dayanıklı bir yapı sunuyor. Şirket bu pillerin özel bir kimyasal formülasyonla geliştirildiğini ve 10 dakikada şarj olabilme yeteneğine sahip olduğunu belirtti. Bunların yanında katı hal piller geleneksel pillere kıyasla daha az bozulma gösteriyor. Bu da uzun yıllar performans kaybı olmadan kullanılabileceği anlamına geliyor. Ayrıca katı hal yapısı sayesinde yangın ve patlama riskleri minimuma indiriliyor. Yeni katı hal piller sadece şarj süresini değil, aynı zamanda elektrikli araçların menzilini de önemli ölçüde artırmayı vaat ediyor. BYD'nin açıkladığına göre katı hal pillerin enerji yoğunluğu mevcut lityum iyon pillere kıyasla %30 ile %50 daha fazla. Bu aynı boyuttaki bir bataryanın çok daha fazla enerji depolayabileceği anlamına geliyor. Örneğin günümüzde 500 km menzil sunan bir araç bu teknolojiyle 700-750 km gibi bir menzile ulaşabilir. Aynı zamanda katı hal piller lityum iyon pillere göre daha hafif ve kompakt bir yapıya sahip. Araç ağırlığındaki bu azalma enerji tüketimini de düşürerek menzili dolaylı yoldan artırıyor. Özellikle ağır SUV ve ticari araçlarda bu avantaj çok daha belirgin hale gelebilir. Yeni pil kimyası sayesinde enerji kayıpları da minimuma indiriliyor. Özellikle soğuk hava koşullarında performans kaybı yaşanmıyor. Bu da menzil konusundaki tutarlı bir deneyim sunuyor. Son olarak 10 dakikalık şarj özelliğiyle birleştiğinde katı hal piller yalnızca uzun menziller sunmakta kalmıyor, aynı zamanda yolculukları çok daha verimli hale getiriyor. Örneğin 700 km menzil sunan bir araç 10 dakikalık hızlı şarjla 400-500 kilometrelik ekstra bir mesafeyi kolayca ekleyebilir. Gelin şu anda piyasadaki bazı popüler modellerin menzilleriyle karşılaştırma yapalım. Tesla Model S Long Range yaklaşık 650 km menzil sunuyor. BYD'nin yeni katı hal piliyle donatılmış araçlarının bu sınırı rahatça aşabileceği ve 750-800 kilometreye kadar menzil sunabileceği öngörülüyor. Üstelik bu menzil şehir içi ve şehir dışı kullanımda tutarlı olacak şekilde optimize edilmiş bir enerji yönetim sistemiyle destekleniyor. Sonuç olarak BYD'nin katı hal pilleri hem günlük kullanımlarda hem de uzun yolculuklarda elektrikli araçların daha pratik hale gelmesini sağlayacak.
Bu yeni teknoloji yalnızca elektrikli araçlar için değil, tüm enerji depolama sistemleri için bir devrim niteliğinde. Şarj süresinin dramatik azalması ve uzun menzil avantajlarının yanı sıra düşük bakım maliyeti avantajı da bulunmaktadır. Daha az bozulma ve daha uzun ömür sayesinde bu pillerin kullanım maliyeti düşük olacak. Bu teknoloji elektrikli araçların yaygınlaşmasını hızlandırabilir ve fosil yakıtlı araçlarla rekabeti bir üst seviyeye taşıyabilir. BYD'nin bu duyurusuysa rakiplerini ciddi şekilde zorlayabilir. Tesla gibi şirketler de katı hal pil teknolojisi üzerinde çalışıyor. Ancak BYD bu konuda bir adım önde olabilir. Şirketin bu yeni pilleri 2025 yılı itibarıyla seri üretime geçirmesi bekleniyor. Rakipler arasında yaşanacak bu teknolojik yarış tüketicilere daha uygun fiyatlı ve verimli çözümler sunulmasını sağlayabilir. BYD bu pillerin elektrikli araçlardan enerji depolama sistemlerine kadar birçok alanda devrim yaratacağını öngörüyor. Özetle BYD'nin tanıttığı bu yeni katı hal piller elektrikli araç endüstrisinde büyük bir sıçrama yaratabilir. Hem şarj süresi hem de güvenlik avantajları bu teknolojiyi bir adım öne çıkarıyor. Siz bu geliştirme hakkında ne düşünüyorsunuz? Katı hal piller elektrikli araçların geleceğini nasıl şekillendirecek? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.